Girişim fikri olarak neden tişört baskı? Ben bu işe başlarken yaklaşık bu arada dört yıldır bu işi yapıyorum. İlk amacım çok düşük maliyetle bir iş kurabilmekti. Bunun çok uzun zamanlara yayılacağını, gerçekten çok çetrefilli olacağını biliyordum. Çünkü bir işi büyük bir maliyetle girip büyümek varken ben gerçekten zor olanı tercih ettim. Açıkçası biraz o zamanın şartları da bunu gerektiriyordu. Kredi çekmek, bir şeyleri satmak istemedim. Kendi kendime bir e, ufaktan bir işlere başlamak istedim. E, gerçekten çok araştırdım. Girişimcilerle çok konuştum. Sevdiğim, saydığım kişilerle çok konuştum. Fikrine güvendiğim insanları çok dinledim. TEDx konuşmalarını çok dinledim. Devamında yavaş yavaş bu tişört baskısı yapanlarla tanıştıkça bana yakın geldi. Gerçekten çok cüzi maliyetlerle bu işe başlanabiliyordu ki hani alsat yapmaktan farkı yoktu başlarda. Benim avantajım neydi? Benim avantajım ben e, tasarımcıyım zaten. Ürün tasarımcısıyım. O yüzden e, grafikleri çizmede, hangi grafiklerin kimlere nasıl hitap edeceğini anlamada çok zorlanmadım. Benim en büyük avantajım buydu. O yüzden e, kendi ürünlerimle başladım. Grafiklerimi nasıl tercih ettim? Açıkçası önce gayet idealist bir yaklaşımda girdim ben bu işe. Tamamen özgün tasarımlarla başladım. Bazı anahtar kelimelerim vardı. Kimlere nasıl hitap edecek, kimler benim tişörtlerimi giyer. Benim tişörtlerim çünkü şu şekildeydi. Maliyet açısından beni tolere edebilecek, benden sürekli olarak toptan alım yapmamı istemeyecek, birer birer tişört aldığımda gönderimde sıkıntı yaşatmayacak. Ben bir tişört aldım diye bilenler bilirler, kale almamazlık yapmayacak. Açıkçası bana <laughs> gerçekten insan gibi davranacak bir esnafı arayarak başlamıştım ben. O yüzden onların ürün skalası nasılsa benim tişörtlerimi alacaklar da bu skalaya girmesi gerekiyor. Yani hedef kitlem alabildiğim tişörttü açıkçası. Şimdi e, benim tişörtlerim bisiklet yaka, regular kalıp, arada nadiren oversize. Bu şekilde başladım ben. O zaman benim hedef kitlem de bunları tercih edecek kişiler. Neticede V yaka yok, kadın erkek ayrı ürün skalası yok, çocuk ayrı ürün skalası yok. O yüzden e, hedef kitlemin dahilinde grafiklerimi seçmeye başladım. Bazı anahtar kelimelerim oldu. İşte hayalperest, illüstrasyon, benim sitemi veya Trendyol e, sayfalarımı bilenler bilirler.
beş farklı kategoride ben ürün grafikleri tasarlamaya başladım. Bu şekilde grafik avantajımla tişört işini kurdum. Ben esnaf arkadaşlarımla grafiklerimi gönderiyordum. Benden birer birer ürün siparişi geliyordu Trendyol'da. Onları anlaştığım kişilere gönderiyordum. Bu şekilde basılacak, bu ölçülerde basılacak diye. Onlar da aynı şekilde e, basıp paketleyip gönderiyorlardı. Bu arada tabii ki önceden benim gönderdiğim paketler, yorum kartları, e, tanıtım kartları gibi bu kartları da oraya temin ettim. Oraya alanımı oluşturdum. Onlar da benim oluşturduğum malzemelerle ürünlerimi paketleyip gönderdiler. Tişört işini ben bu şekilde kurdum. Oluşturduğum düzen dahilinde makineler aldım. Makinelerimi nasıl aldım? Ne kadar mal ettim? Şimdi neydi, ne oldu? Bu arada makinelerimi KOSGEB'den aldım. KOSGEB'den nasıl aldığımı parasıya kadar hepsini bir sonraki videomda anlatıyor olacağım. Teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.